Ya!
Orada ne oldu öyle?
Ne? Nasıl yani?
Salı bıçakladın. Hem de hiçbir sebep yokken.
Sebepsiz filan değildi. Kişisel nedenlerle. Neyse. Hemen şurada sahilde bir liman var. Sabah ilk iş yola çıkarız ve paketi teslim ederiz.
Aa, bebek desene şuna. Bebeklerden neden korkuyorsun?
Çünkü bu paket hayatım uğruna çalıştığım her şeyi mahvedebilir.
Neden patron olmak istiyorsun?
Ah, yine mi aynı soru?
Aa, hayır, gerçekten neden patron olmak istiyorsun?
Bilmiyorum. Tamam mı? Yani neden herkes patron olmak ister? Havalıdır. Ondan.
Evet ama sen neden istiyorsun?
Bilmiyorum. Sen neden isterdin?
Sormana sevindim. Birincisi farklı türlerde kuşlar ve hayvanlar çalıştırdım. İkincisi Cornistorcom deposu. O bina bir baş belası. Ondan kurtulurdum ve 3 yeni bebek teslimatına başlardım.
Tamam, bu soruya iyi hazırlanmışsın.
Kendimi sana yakın hissediyorum, kankaymış gibi.
Tamam, biliyordum. İki sohbet edince hemen de samimi olduk.
Aa, tüylerini örmek istiyorum hemen.
Teh.